Arkadaşlar. Bugün sizlere Nisan ayının Akrep Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar, e, ilk önce bunu diyeyim ben. E, duygusal anlamdaki ilişkinizde e, bir ayrılıklar yaşanılmış. E, ayrılıkların e, böyle e, genel demeyeceğim ama bazılarınızda bir aldatma. Aldatma. Bu bayan erkek e, fark etmiyor. Kadın da aldatabiliyor, erkek de aldatabiliyor şimdi günümüzde. Ama e, olmamasını temenni ediyoruz. Fakat e, yapacak bir şey yok. Yani duygusal anlamdaki ilişkinizde e, her iki taraftan birilerinin bir aldatma olayları, bu da e, ilişkinizi e, tamamen e, bitirmiş anlamına gelir. Yani aldatma olayında e, ilişkiler kopuk, e, güvensizlik. Ha, bunu devam ettirmek isteyen e, şöyle, ya ben çok seviyorum, tamam, e, özür diledi, yalvardı, işte budur, şudur e, deyip affedenler de olabilir. E, daha doğrusu affedenler de vardır ama e, artık orası da e, sizlerin sorunu. Affedip affetmemek de tabii ki yine e, karar size kalmış olan bir şeydir. Yani burada dediğim benim arkadaşlar, Akrep Burcu'nda bir e, ilişkinin bitmesinde en büyük neden aldatma olayıyla karşı karşıya gelen arkadaşlarımız vardır. Evet, yine bir hane içerisinde bir kutlama var. Bu doğum günü olabilir. Ee, yani bir hane içerisinde bir kutlama var. Evet arkadaşlar, e, alımlı satımlı bir işleriniz var. E, hayırlı uğurlu olur. İnşallah çok güzel e, şeylere adım atacaksınız. Bir yenilikler yaşayacaksınız Akrep Burçlular. E, yani bir e, bu sosyal faaliyetler olabilir. E, ne bileyim, yaşamınızdaki bazı şeylerinizde bir değişiklikler e, değişebilir. Onun için bazı değişiklikler de yaşayacaksınız. Evet, e, bazılarınızda e, özellikle duygusal anlamdaki ilişkinizde e, çok e, kafanıza takılan, e, sizi endişeye e, sürükleyen e, bazı nedenler e, var sizin açınızdan. Yani soru işaretleri çok var kafanızda. Ee, önce bu soru işaretlerinizi çözmeniz gerekiyor. Sonraki karşıdaki kişiyle bir duygusal anlamdaki ilişkiyi yürütmek gerekiyor. Önce güven, <clears throat> pardon, önce güven olacak. Güven, saygı, sevgi de zaten arkasından gelir. Evet, yine harfiniz çıkmış arkadaşlar. Biliyorsunuz başında, ortasında, sonunda. Onu dememe gerek yok. Ee, bu akrep burçlarının e, çıkmış olduğu harfleri ben sıralayacağım. Evet. Ee, birincisi E, Diyarbakır'ın D'si, Tokat'ın T'si, R, S. S, Ş aynıdır arkadaşlar. A harfiniz de var. Evet. Bir de Hatay'ın H'si çıkmış arkadaşlar. Evet. Bu saydığım harflerden arkadaşlar e, küs olan duygusal anlamdaki ilişki e, yaşayan e, arkadaşlarda e, özellikle küs olanlardan dediğim gibi birleşme görünüyor. Diğer harflerden ise bitmiş olan ilişkilerinde yeni bir e, ilişkiye başlama e, ihtimali var. Diğer e, harflerden ise arkadaşlar e, bir kişiyle e, çok önemli bir konu hakkında bir görüşmeniz olacaktır. Yani o kişinin e, ismin içinde o harf var bazılarının içinde. Evet arkadaşlar, e, güzel bir atınız çıkmış. At murat demektir. İnşallah muradınızı alırsınız. Bütün dilekleriniz kabul olur inşallah. Evet, e, dargın olduğunuz kişiler var, küs olduğunuz kişiler var. E, evet. Bir akraba küslüğü var. Bu akraba küslüğü geçmişten bu zamana kadar epey bir zaman almış bu küslüğünüz. Fakat araya girecek olan bazı kişiler bir barışma e, dönemine girecek. Bu akraba olayında bir barışma e, şeyi teklifi sunulacak. E, hayırlısı olur inşallah diyorum. Evet arkadaşlar, bir araba çıkmış. Araba almak isteyenler e, ya alacak ya arabasının e, yani bir üst model olabilir veya sıfır alma gibi. Yani sonuçta e, arabaya niyetli olan kişiler kimse bir araba e, alma olayınız da var burada. Evet. Hanenizin içerisinde çok hükmeden birisi var. Bu bir erkektir. Yani onun e, her bir sözü sanki e, kanundur. Dediğim gibi bu bir erkek hanenizde e, çok e, yani her şeye karışmaktan yani şey olarak da e, yani evde kendi sözünün geçmesini çok isteyen biridir. Yani benim dediğim olacak gibilerinden. Yani ev içerisinde hükmeden birisi var. Tabii ki bunu dinleyen arkadaşlarımız kimse o kişi o kendisini bilir. Evet, e, şimdi tabağımıza geçiyoruz Akrep Burcu'nun. Evet, bir ay yıldız çıktı arkadaşlar. Böyle çok güzel. Aydınlığa çıkıyorsunuz. Çok güzel. Ee, bu içinizdeki bütün karamsarlık neyse e, böyle bir anda içinizden kopa, koparıp atacaksınız. Ferahlayacaksınız.
Ee, bir toplu para, bir miktar toplu para görünüyor. Onu da e, böyle bazıları arkadaşlar bir yatırım için bir şeye yönleniyor. Bu akrep burcu olanlar için diyorum. E, bir e, bir arazi yanında ağaçlar, meyve ağaçlı gibi, zeytin ağaçlı gibi e, böyle bir yatırıma yönelilecek. E, yani bu to- alınan toplu paradan e, böyle bir yatırım olaylarınız var e, bazılarınızda. Evet arkadaşlar, yine bir uçak çıktı. E, yurt dışı e, olayı var, gelen var. Yurt dışından gelen var bu kimse. Evet. Ee, yine e, üç kişi e, arkadaşlar. Bu ikisi erkek, biri bayandır. Bu üçü çok kafadar biridir. Bu bayanın e, isminin başında, ortasında, sonunda S de olur, Ş de olur. Bakın, S de olur, Ş de olur. Bunlar böyle bir e, telaşlılık, bir olayları var. Sanki böyle üçü bir ağız birliği etmiş bu üçü. E, bir bir şeye böyle bir acelelik, bir e, ne bileyim e, bir plan proje peşlerindedir diyebilirim. E, bu kişiler e, böyle biraz da e, iyiye adım atmayan birileri. Yani iyi niyetli değil. Bunu diyeyim ben size. E, yani e, bu üçü bir şeyler karıştırma peşindedir. Çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, e, Akrep Burcu olanlar e, bu önümüzdeki zamanda e, yeni bir ilişki başlama olayı görünüyor. Yani duygusal anlamda yeni bir ilişki başlama olayınız olabilir. Evet. Bu kadar arkadaşlar. E, bugünkü e, Nisan ayımızın Akrep Burcu'nun yorumunu burada tamamlamış oldum. Yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Bakın, benim için çok önemli. Hem beğeni hem yorum. Yani özellikle e, bu benim için çok önemli. E, özel bakım yaptırmak isteyebilirsiniz. E, numaram sıfır beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan e, Nur ablanıza e, bakım yaptırabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.